Sayın Kartal Belediye Başkanım Doktor Altınok Öz Beyefendi. İşte bu gördüğünüz gazilerimiz buraya bu sizin kurmuş olduğunuz asansörle çıktı. Allah sizden razı olsun. İşte yaptığınız iyiliği görün. Bu da birilerine örnek olsun inşallah. Sayın Başkanım, sizi seviyoruz. Bu insanlar size dua ediyor. Yine bir tane gazimiz. Tekerlekli sandalyesi yok ama değnekle geziyor. O da bu asansörü kullanıyor. Yani bir sürü insan, yaşlılarımız, şehit ailelerimiz, sakat gazilerimiz bu asansörü kullanıyorlar.
Ben gideyim de Oktay öyle.
Arkadaşlar, başkanımıza bir el sallar mısınız? Başkanımıza bir el sallayın. Teşekkür ediyoruz ona. Doğru mu?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Katkılarından, ilgisinden, alakasından bize verdiği önem ve değerden dolayı teşekkür ediyoruz. Her zaman
Tuttuğunuz altın olsun başkanım.
unutmuyoruz ve
Desteği kaçırmayalım. Destekten dolayı teşekkür ederiz.
evet.